Elmas, sonunda kurtulduk şu deadden. DVD, yakında geleceğim. Keneke. Elmas, yine ne oluyor orada? Elmas, gidip bu bakayım. Cayan, onları yeneceğiz merak etme.
Don't shoot. They're not enemy. I've seen likes of you helping out other people. Can you get us to a safe place?
Cayan, arkana bak geliyor.
No. Can't you see the church is on fire?
Elmas, lan sen ölmemiş miydin? İşini bitireceğim ha ha ha. Elmas, anca rüyanda. Elmas, böyle ölürsün işte. Elmas, gelin. İşini bitireceğim ezik. Elmas, sen görürsün oğlum. Çok kolaysın. Gel lan buraya. Hayır dur. Köşeye sıkıştın. Avucumda patlatacağım lan seni. Herkes, bu iş daha bitmedi.
Why bro is aiming at me? Is he stupid? We saved your life. Relax. We ain't here to hurt nobody. Time for us to become friends. Officially.
Elmas, çok geç geldin.
<laughs> We are not asking.
Sülalesi, eceliniz geliyor. 9426, gelin lan gel gel. Tolga, merhaba, umarım pizza getirmişimdir. 9426 ölüm. Pizzalar soğumamış Tolga.
DVD, o zaman bu partiye biz de katılalım. Aha. Elmas, sus ley. Ulan git lan pizza, keyfinizi bölme. Elmas, bu sefer iyi iş çıkardın. Hadi gidelim.